Kanalımdan ve mutfağımdan selamlar, sayfama hoş geldiniz. Sizlere bugün kestaneli pilav tarifi paylaşmak istiyorum. Kestaneyi hepimiz çok severiz. Pilavın içinde denediniz mi gerçekten nefis oluyor. Öncelikle kestanelerimizi pişirip soğuması için bir kenara ayırıyoruz. Nasıl pişirdiğimi burada uzun uzun tekrar anlatmadım. Daha önceden paylaşmıştım. Onun linkini aşağı tarafa bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ alalım. Yağ eridikten sonra bir adet kuru soğan ve yeşil biberi doğrayıp içine atalım. Güzelce soteleyelim. iki su bardağı pirinci yıkadıktan sonra ılık su içerisinde yaklaşık yirmi dakika kadar bekletelim. Malzeme listesini açıklama bölümüne yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Biber ve soğanlar sotelendikten sonra ayıklayıp doğradığımız kestaneleri ilave edelim. bir iki dakikada böyle karıştırıp kavuralım. Videomu izleyen arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Suda bekleyen pirinçlerimizi süzdükten sonra ilave edelim. Tekrar birkaç dakika kavuralım. Bazı tariflerde kuş üzümü katıldığını da gördüm ama ben yemeklerde üzüm türü tatlı şeyleri pek sevmiyorum. O yüzden katmadım. Siz isterseniz katabilirsiniz. Yarım kaşık da tuz ilave ettim. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. üç su bardağı da kaynar su ilave edip tekrar bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Önce harlı ateşte, daha sonra kısık ateşte pilavımızı pişirelim. Değişik türde bir pilav yapmak istiyorsanız bunu mutlaka denemelisiniz. Gerçekten nefis bir pilav oldu. Pilavımız piştikten sonra en az on beş dakika dinlendirelim. Daha sonra bir alt üst yapıp servis kabına alalım. Ben üzerini maydanoz ile süsledim. İsterseniz sade de servis yapabilirsiniz. Bu güzel tadı sizler de deneyin. Hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Bir videomun daha sonuna gelirken diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.